Aort vücuttaki en büyük ve en önemli atar damarlardan birisi. Kalp damar sisteminin düzgün çalışması için vazgeçilmez.
Tüm organlarımıza kan yetiştirmekle görevli bu ana damar bütün kalpten çıkan ilk damardır ve en geniş damardır. Ve bu damar 3 tabakadan oluşur. İşte belli nedenlerden dolayı bazen kan o şeyi, intimayı yırtarak ondan sonra aort duvarının içine girer.
Meclis Başkanvekili ve DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder bir süredir aort anevrizması nedeniyle tedavi görüyordu. Aort damarında meydana gelen yırtılma nedeniyle ameliyata alındı.
Yani diseksiyon dediğimiz şey aort damarının katmanlı bir şekilde yırtılması mı?
Aort duvarının katmanının yırtılması ve o katmanda ana damardaki esas akımı engellemesi.
Bu ölümcül bir tabloya yol açıyor, değil mi?
Gerçekten çok tehlikeli ve kurtarılması zor bir hastalıktır.
Peki aort damarı neden yırtılır?
Aort diseksiyonu ya da aort yırtılması hastaneye en acil şekilde başvurulması gereken maalesef ölümcül bir durum. Özellikle 60 yaşın üzerindeki erkekleri daha çok etkiliyor. Stres, sigara içilmesi, yüksek tansiyon, yüksek kolesterol maalesef aort yırtılmasının en önemli nedenleri arasında.
Yüksek tansiyondan dolayı, yani kalpten çıkan kanın aort damarına yüksek basınçla çarpması neticesi önce genişlemeye sebep olur aortta da. Genişler genişler, incelince daha kolay yırtılır hale gelir.
Yırtılmanın en yaygın belirtisi göğüste ve sırtta bıçak saplanır gibi ağrı. Diğer kalp hastalıklarına kıyasla bu ağrı ani başlangıçlı ve yoğun şekilde ilerliyor.
Kalpten ilk çıktığı yerdeki aort 4 santime kadar müsaade edilebilir. 4,5 santimin üzerinde ise artık buna anevrizma diyoruz, balonlaşma diyoruz. 5,5 santimin üstüne geçtiği anda artık hiçbir şikayeti bile olmasa mutlaka ameliyat etmek lazım.
Operasyonlar 10 saatten fazla da sürebiliyor. Ameliyatın ardından hastalar genellikle yoğun bakımda yakın takip altında tutuluyor. Taramalarsa hayat kurtarıyor.
Özellikle 60 yaş üstü erkeklerde rahatsızlıkları varsa, mesela hipertansiyon gibi şeyleri varsa onlar mutlaka kendilerini kontrol ettirmeleri lazım. Karınlarında, aort damarı karında da vardır veyahut da kalpten çıktığı yerde de canlı bomba taşıyor olabilirler.